Söyle.
Peki. Sayın Vekilim, bir virgül koyalım.
Şimdi ben burada şu masada şunu öngörüyorum, şunu görüyorum.
Siz Sayın Saraç, söylemek istedikleriniz var.
Sayın Vekil muhalif vekil.
Evet.
Yani muhalif derken muhalefet yapan bir vekil.
Elbette Deva Partisi.
Sayın Ali Bey'i teminden beri dinliyorum. Sürekli Erdoğan ve konuşmacı üzerine bir muhaliflik. Şimdi bizler de konuştuğumuz zaman savunuculuk oluyor. Tabii Sayın Erdoğan'ın savunuculuk. Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ı savunuyoruz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı.
Hepimizin Cumhurbaşkanı elbette.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkede yaptıkları apaçık ortada. Türk ordusunun savunma gücünün geldiği nokta ortada. Türkiye'nin Suriye'deki istihbarat gücü ortada. Türkiye'nin orada El-Şara'nın geliş şekli, Esad'ın gidiş şekli ortada. Bakıyorum bu masada Netanyahu şöyle, Netanyahu böyle, ne bileyim Trump şöyle, Trump böyle. Biri deli, biri manyak. İki tane delinin, manyağın dünya ülkeleri üzerinde oynadığı şey oldukları bir oyun. Bunu hepimiz görüyoruz. Trump'ın geldiğinden beri hangi sözüyle dünya itibar ediyor? Eşi Melania Hanım Bitcoin çıkartıp coin üzerinden dünyayı dolandırmaya çalışan bir Trump'tan bahsediyoruz.
Melanie.
Paranın peşinde olan bir Trump'tan bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin burada vermiş olduğu mücadelesini hamaset olarak görüp, söylem olarak görüp, Sayın Erdoğan'ın hiçbir gücünün olmadığını, o masaya gidip oturduğunu ve Filistin'le ilgili hiçbir mücadelede bulunmadığı ifadesi noktasında muhalefet adına malzeme yapılıyor gibi geliyor bana. Bunu doğru görmek ve doğru okumak gerekiyor.